Evet sevgili Para ve YouTube kanalı izleyicileri, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamı için bizlere motivasyon olur ve daha fazla kişiye bu bilgileri aktarmış oluruz. Siz de bu konuda bize yardımcı olmuş olursunuz. Evet, bugün yine size bir cep telefonu modelini tanıtacağız. Yerli bir marka olan Mipo'nun bir telefonu var. M46 Pro diye. Bugün onunla ilgili sizlere bilgiler aktarmaya çalışacağız. Şöyle bakalım, güzel şık bir görseli var telefonun. Hem ince hem kullanışlı. 8 megapiksel ön kamerası var. Şunu söylemek isterim öncelikle. Bu tanıttığımız cep telefonu çok pahalı bir markanın telefonu değil. Yerli bir marka. Bununla ilgili eleştiriler gelebilir. Şu tarz işte bunu mu tanıtıyorsun? Özellikleri çok basit diye ama yine söylüyorum, fiyat performans odaklı ürün tanıtımı yapmaya gayret ediyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Bu da o tarz bir ürün. Fiyatı gayet uygun. Bakın 5000 mAh lityum iyon pili var. Bu ne demek? Yani Facebook gibi, WhatsApp gibi, işte ne bileyim YouTube gibi sosyal uygulamalara fazla girmediğiniz sürece veya fazla bu tarz içeriklerle uğraşmadığınız sürece bu telefonun minimum 2 gün pili gider, şarjı gider. Ben kendi telefonumdan da biliyorum. Ben hani bu tarz içerikleri üretirken kullandığım telefon bile şu anda bana 1,5 gün gidiyor ve telefonu alalı neredeyse yaklaşık 3,5 yıl oldu diyebilirim. Ben biraz da bu konuda hassasım. Yani pil konusunda %30'un altına düştüğü zaman hemen benim devreler SOS verir. Bu telefon ama bence yeterli derecede batarya kapasitesine sahip. Evet, 48 megapiksel artı 2 megapiksel kamerası var. Çift kamera var. Görüntü kalitesi de gayet güzel. Biraz sonra da bahsedeceğim. Evet, şöyle bir işlemcisi ARM Cortex Octa Core. <clears throat> Bu ne getiriyormuş? İşte yüksek performans, hızlı bağlanma gibi şeyi var. Özellikleri var. Yani sizi çok bekletmiyor. Ha tabii bir oyun oynarken nasıl kasar mı kasmaz mı? Onu alıp denemek lazım. Ben denedim desem yalan söylemiş olurum ama kullanıcı yorumlarında da fiyatına oranla telefonun kaliteli olduğu veya işlevsel olduğu söylenebiliyor. Evet, insel ekran demişiz. İnsel ekran ne demek?
Evet, tabii ekran oluşturan katmanlar var bizim görmediğimiz. Bunlar ne kadar ince olursa telefonunda boyutu, daha doğrusu inceliği o kadar azalıyor. Bu da o teknolojiyi kullanmış. Sadece bu markada değil, birçok markada artık bu incell ekran teknolojisini kullanıyor diyelim. Evet. Şöyle hızlıca bakın sizin için özetledik. İhtiyaç olan veya çokça sorulan özellikleri şu şekilde aktarabiliriz. İşletim sistemi Android 13. Ha şimdi Android 15 çıktı. İşte bu Android 13'te kaldı diyenler olabilir ama 10.000 liraya hangi telefon alabilirsiniz ki? Android 15 işletim sistemine sahip veya işte bu tarz özellikler olan telefonları almak şu anda zor, gayet zor. Evet, işlemcisi Cortex TM A55 diye devam ediyor. Ekran boyutu 6.82 inç, gayet bence yeterli. Panel biraz evvel söyledik, Incell ekranı. Çözünürlük 720'ye 1640 P demişiz. HDR Plus, yani High Definition deniyor. HD'nin açılımı da bu. Yüksek çözünürlüklü bence. Bir de Plus olduğu için yanında gayet yeterli. 8 GB ön belleği RAM'i var. Dahili hafızası 120 GB. Bluetooth'u var. HDMI girişi yok. Kamerası 48 megapiksel. Evet, bunu da söylemiştik zaten. Type-C şarjla şarj oluyor. Daha doğrusu aktarımlar bu şekilde yapılabiliyor. SD kart desteğiyle beraber hafızası 1024, yani 1 terabayta kadar çıkabiliyor. Evet. Yüz tanıma özelliği var. Yani fiyatına göre bence gayet olumlu özelliklerden bir tanesi de bu, güvenlik açısından da size bir ekstra konfor sağlamış oluyor. Herhangi bir tuşa basmadan yüzünüze yaklaştırdığınız zaman, biliyorsunuz zaten çok kullanıcı bunu biliyor. Telefonun ekran kilidi açılıyor. Evet. High Dynamic Range diyor. HDR. Bakın bunun farkı ne? Ortamın ışığına göre, çektiğiniz ortamın ışığına göre veya bulunduğunuz ortamın ışık yoğunluğuna göre ayrıntıları daha fazla belli ediyor. Bakın sol taraftaki kapalı haliyken sağ taraftaki de bu özelliği açıkken ki hali diyebiliriz bu telefonun. Evet. Otomatik odaklanma, yani fokuslanma. Bakın kapalıyken nasıl, açıkken nasıl, arada büyük bir fark var. Bu telefon için bence bu fiyattaki bir telefon için gayet kullanışlı ve cezbedici bir özellik diyebiliriz. Evet. Tasarımı da gayet ince, zaten biraz evvel söylemiştik. Incell ekranı sayesinde telefonun kalınlığı, inceliği bir hayli düşmüş oluyor. Evet. Yine farklı bir özellik. E, piyasadaki telefonların birçoğunda parmak izi tanıma arkadaydı ama yeni gelişen teknolojiyle beraber artık bakın burada işaretlemişiz, okla gösteriyoruz. Parmak izi tanıma, yani ekranı açmak için yüz tanıma özelliğini kullanıyorsunuz. Parmak izi özelliğini kullanacaksanız buraya dokunmanız yeterli ve tanıma hızı da gayet yüksek diyebiliriz. Evet, telefonun genel olarak özellikleri bunlar. M46 Pro videoyu çekmeden önce birkaç tane internet sitesinden baktım, fiyatları 10.000 lira civarında, 9.000 küsür lira. Gayet alınası bir telefon diye düşünüyorum. Evet, videonun burada sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanızı sizlerden tekrar rica ediyorum. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.